Enerjisa günlük enerji bültenini sunar.
Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün 7 Haziran 2024. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Rusya-Ukrayna savaşı Türkiye gaz boru hattına da uzandı. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Ukrayna'nın Rusya'dan Türkiye'ye uzanan doğalgaz boru hattının kompresör istasyonuna saldırmaya çalıştığını açıkladı. Putin'in ifadelerine göre saldırıda kullanılan insansız hava aracı elektronik harp teçhizatıyla bastırıldı. Türkiye, Özbekistan'la enerji dönüşümü başta olmak üzere enerji alanındaki ilişkilerini geliştirecek. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar'la Özbekistan Enerji Bakanı Jurabek Mirza Mahmudov enerji dönüşümünde işbirliğine ilişkin bir protokol imzaladı. İki ülke enerji dönüşümü başta olmak üzere enerji alanındaki ilişkilerini geliştirecek. Elektrik tüketimi takip uygulaması 3 ay ertelendi. Elektrik üretim ve tüketimi ile kullanıcıların maruz kalacağı kesintilerin sayı ve sürelerinin takibine imkan verecek internet sitesiyle mobil uygulamasının kurulumu için EPİAŞ'a 3 ay ek süre tanındı. Özbekistan dağıtım şebekesini Aksa Elektrik geliştirecek. Aksa Elektrik, Özbekistan'daki elektrik dağıtım şebekelerinin kamu özel ortaklığına dayalı modernizasyonu projesiyle ilgili bir iyi niyet anlaşmasına imza attı. Değerli dinleyiciler, Cengiz Enerji ise Özbekistan'daki 3. santralini Cizzak'ta inşa ediyor. 550 megawatt kurulu güce sahip doğalgaz çevrim santrali 2026 yılının son çeyreğinde tamamlanacak. Santral faaliyete geçtiğinde Cengiz Enerji'nin ülkedeki kurulu gücü 1030 megawatt'a ulaşacak. IC Enterra yenilenebilir enerji depolamalı güneş ve rüzgar santrali projelerinde tüm ön lisans süreçlerini tamamladı. Şirketten yapılan açıklamada toplam 485 megawatt kapasiteli 8 adet projemiz için çalışmalarımız devam ediyor denildi. Şirket 2026 yılı sonunda işletme ve yatırım sürecindeki lisanslı proje portföyünde yaklaşık 1200 megawatt'a ulaşmayı hedefliyor. EH Enerji Ankara'da kuracağı depolamalı güneş santralinde yer ve isim değişikliğine gidiyor. Şirket Ankara yerine Eskişehir'de 200 megawatt kurulu gücünde depolamalı GES kuracak. Projenin tahmini maliyeti 2 milyar 40 milyon lira seviyesinde. Değerli dinleyiciler, petrol üreticisi Ülkeler Birliği OPEC Plus üyesi Rusya, Haziran ayı sonuna kadar petrol üretimini günde 9 milyon varil civarına indirecek. Amerika Birleşik Devletleri güneş enerjisiyle elektrik üretim kapasitesini arttırdı. Wood Mackenzie ve Güneş Enerjisi Endüstrileri Birliği'nin verilerine göre güneş enerjisi santrali kurulumları ilk 3 ayda rekor kıran ABD'de enerji üretim kapasitesinde artışın %75'ini güneş enerjisi oluşturdu.
Temiz enerji yatırımları fosil yatırımlarını katlayacak. Uluslararası Enerji Ajansı'nın Dünya Enerji Yatırımı raporuna göre dünya şu anda temiz enerjiye fosil yakıtlara yaptığının neredeyse iki katı yatırım yapıyor. Dünya çapında toplam enerji yatırımının 2024 yılında ilk kez 3 trilyon doları aşması bekleniyor. Sırada petrol fiyatları var. Ham petrol fiyatları OPEC'in kısıntıya devam kararı ve talebe ilişkin belirsizliklerle haftayı düşüşle kapatmaya hazırlanıyor. Brent tipi petrolün varili 79 dolarlardan, Batı Teksas tipi petrol ise 75 dolar düzeyinde işlem görüyor. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında 8 Haziran 2024 için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı 2278 lira 75 kuruş olarak belirlendi. Maksimum fiyat saat 20-21 dilimi için 2654 TL 4 kuruş, minimum fiyatı saat 7-8 dilimi için 1050 lira oldu. Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete. Teknik Yapım Resul Buksur.
Enerjisa günlük enerji bültenini sundu.